Kudüs'te İsrail polisi ile Filistinliler arasında büyük kargaşa. Büyük gruplar İsrail polisini perişan etti. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Kudüs'te akşam saatlerinde, tekrar toplanan büyük bir grup İsrail polisi ile büyük bir kargaşaya girdi. Polis göz yaşartıcı gazla müdahil olunca kalabalık daha da büyüdü. Netanyahu ise, A B D Başkanı Joe Biden'ın İsrail'e yönelik sözlerinden dolayı, teşekkür etti. İsrail güçleri Gazze sınırından Gazze'yi atışa tutarken tüm dünya hala sessiz. Yakın zamanda İslam Birliği'nin büyük bir toplantı gerçekleştirmesi bekleniyor. Bu toplantıda toplu olarak büyük bir kınama gelebilir. İsrail güçleri Gazze'yi karadan ilhak edecek mi? Bunun cevabı ise ülkelerden gelecek olan tepkiye bağlı olacak. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki son dakika gelişmesinde görüşmek üzere.